Peki e, Kılıçdaroğlu'nun memura yirmi bir bin liralık maaş vaadi var. En düşük memur maaşı diye. Tabii kaynak nasıl olacak? İşte üç yüz milyar dolar yabancı kaynak yatırım diyor Kemal Bey ama en düşük yirmi bir bin lira olması da tabii e, çok e, yüksek bir rakam. En düşük yirmi bir olunca polis otuz beş, öğretmen otuz otuz beş herhalde öyle olacak gibi görünüyor.
E, tabii e, seçimlere giderken Cem, e, baktığımızda vaatler havada uçuşuyor. E, aynı zamanda e, özellikle e, toplumun geniş kesimlerini e, ilgilendiren, vatandaşın cebini ilgilendiren, maaşları ilgilendiren vaatler ön plana çıkıyor. E, C H P Genel Başkanı e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu kapsamda vaatleri de e, önemli. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki en düşük memur maaşı yirmi bir bin iki yüz altmış beş lira olacak diyor. Şöyle de bir hesap yapmış. iki bin on iki yılında memur maaşları asgari ücretin iki buçuk katıydı. E, şu anda bu oran bir nokta dörde düştü diyor. Yani şu anda memur maaşları e, asgari ücretin bir nokta dört katına denk geliyor. Dolayısıyla bu e, uçurumu, bu farkı gidermemiz lazım. Eğer iktidara gelirsek, Cumhurbaşkanı da seçilirsem yirmi bir bin iki yüz altmış beş liraya çıkartacağım diyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da aslına bakarsan ekonomik vaatleri var. Dün biliyorsun Karadeniz turunu devam ettirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dedi ki Temmuz ayında hem enflasyon farkını hem de e, refah payını dikkate alan yeni artışlarla çalışanlarımızı ve emeklilerimizi daha da rahatlatacağız dedi. Ve Erdoğan'ın dünkü konuşmasında dikkat çeken bir ifade var diyeceğim. Onu hatırlatmakta fayda var. Erdoğan diyor ki şu anda biliyorsun gündemimizde soğan patates var. İşte soğan fiyatları otuz liraya kadar dayanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yaptığı konuşmada şöyle bir ifade kullandı ve dedi ki e, ben biliyorum sizler ne soğana ne patatese liderinizi kurban etmezsiniz ifadesini kullandı. Şimdi baktığın zaman Cem, e, şimdi Türk İş e, açlık ve yoksulluk sınırlarının e, e, rakamlarını açıkladı. Buna göre Nisan'da e, aylık gıda harcamalarını kapsayan açlık sınırı on bin yüz otuz beş liraya çıktı. E, yoksulluk sınırına baktığımız zaman da otuz bir bin iki yüz kırk lira olduğunu görüyoruz. Yani şu anki e, vatandaşların işte emeklinin, memurun, işçinin, asgari ücretlinin aldığı rakamlara baktığımız zaman yani bu rakamlarla geçinmenin gerçekten zor olduğunu görüyoruz. Bunu değerlendirmemiz lazım. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da Temmuz'da e, zam yapılacağını ve refah payından bütün emeklilerin ve çalışanların faydalanacağını söylemesi de Erdoğan'ın da bunun farkında olduğunu gösteriyor. E tabii kaynak sorusu oldukça önemli. Ben burada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum Cem. Vaatler havada uçuşuyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında yine bir seçim atmosferi var. E, o sırada da tütün fiyatları belirlenecek. İşte bütün partiler tütün fiyatlarına ilişkin bir rakam açıklıyorlar. Ancak vaatlere, o e, tartışmalara son noktayı rahmetli Demirel koyuyor. Ve Demirel diyor ki kim ne veriyorsa ben beş fazlasını veriyorum diyor. Ve e, Demirel seçiliyor. Gerçekten de E, tütüne ger- e, fazlaca e, gerçekten iyi bir miktar rakam veriliyor. Ancak e, o alınan tütünlerin bir kısmı yakılıyor. E, baktığın zaman vatandaşların tüm Türkiye'nin vergilerinden böyle bir israf, savurganlık yapılıyor. E, dolayısıyla e, ben e, kim ver, ne veriyorsa beş fazlasını vereceğim e, anlayışı aslına bakarsan biraz zarar da getirebilir. E, tabii ki burada şunu da altını çizmek lazım. E, vatandaşların e, geçim derdinin giderilmesi lazım. Asgari ücretin belirli bir seviyeye çıkartılması lazım. Emekli maaşlarının yükseltilmesi lazım. Memurun ek zam talebi var. Onların giderilmesi lazım. Tabii ki bunlar yapılırken benim liderlerden beklediğim bunları yaparken hangi kaynakla yapacaklarını da açıklamaları. Yani bir kaynak var mı yok mu? O kaynak nereden bulunacak? E, hazinede para var mı yok mu? Siz e, o paraları, o zamları nereden karşılayacaksınız? Bunların da söylenmesi gerekiyor. E, aslında temel mesele de şu. Tamam, e, e, vatandaşların aldığı ücretler artırılsın. Ancak burada esas olan siz ne kadar artırırsanız artırın maaşları, ancak alım gücünü yükseltmediğiniz müddetçe, enflasyonu dizginlemediğiniz müddetçe o yaptığınız artışlar da e, geride kalır. Burada yapılması gereken enflasyonu dizginlemek ve alım gücünü yükseltmek. E, dolayısıyla liderlerin e, vaatleri kamuoyunda, e, çalışan kesimde, emekliler e, tarafında yakından takip ediliyor. Ancak kaynak da burada oldukça önemli. Bir not daha aktarayım Cem, vaktimiz var mı bilmiyorum.
Var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aslında bir Mayıs'ta e, Memur Sen'in kat, e, Memur Sen Genel Kurulu'na katılmıştı biliyorsun. Orada memurlara verilecek ek zam konusunda bir e, açıklama yapması bekleniyordu. Seyyanen zam beklentisi vardı. Ancak Erdoğan orada bir açıklama yapmadı. Bu memurlarda bir hayal kırıklığına e, neden oldu. E, öyle görünüyor ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da o beklentiyi iyi değerlendirmiş ve diyor ki ben e, seçilirsem, Cumhurbaşkanı olursam en düşük memur maaşını yirmi bir bin iki yüz altmış beş liraya çıkartacağım diyor. E, memurların ek zam ve seyyanen zam beklentisi var. Uzman çavuşların kadro beklentisi var. Emeklilikte e, prime takılanlar var. Onlar sorunlarının giderilmesini istiyor. E, e, öğretmenler atama bekliyor. yüz bin atama e, talebi beklentisi var. E, emeklilerin en düşük emekli aylığını e, beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkarılmıştı ancak yedi bin beş yüz liranın üzerinde e, maaş alan emeklilere bir zam yapılmadı. E, bu haksızlığın, bu adaletsizliğin giderilmesi beklentisi var. Dolayısıyla beklentiler yoğun. Ee, seçmenin gönlünü alan, vaatleri inandırıcı olan sandıkta, seçimde öne çıkacak e, gibi görünüyor Cem. Yani e, çok kısa bir süre kaldı. Vaatler havada uçuşuyor. Vatandaşın ikna edilmesi lazım. Ha, bu vaatler havada uçuşurken de e, yere basan, e, insanların e, gerçekten aklına yatan e, bir şekilde bunların anlatılması lazım. Yoksa şu e, intiba olursa o da ger- geçersiz olur. İşte ben şimdiden bol keseden atayım da iktidara geldiğimde ya da seçildiğimde bir çaresine bakarız anlayışı da doğru değil.
E, dolayısıyla vatandaşa vaatler verilirken e, onların mutlaka altyapısı da olması lazım, kaynağın da olması lazım. E, yoksa ben seçildikten sonra ne olursa olsun bir şekilde idare ederim anlayışı da vatandaşı daha büyük hayal kırıklığına uğratır.
Evet.